Şey yapıyorum. Ekipte geliyorum, kendim de geliyorum.
Kayak, kayağımız da var zaten. Anne iyi dedi. Anne iyi dedi kızmamışlar. Kayağımız da var.
altmış dört on merkez.
Kimse lan?
Kardan adam
Alıyorum öyle.
İnternette gördük bize kar yağdığını. Ailemizle beraber geldik işte hemen. Şey yapmayalım dedik. Ee, aşağı taraflara da hiç yoktu. Buraya çıkana kadar kar yok dedik. Şöyle bir beş kilometre kala falan başladı kar. Çok da güzelmiş maşallah. Ama tesis kapalıymış herhalde. Ee, yılbaşından sonra açılacak dediler. Biz yine de kardan adamımızı yaptık. Bekliyoruz.
Çok sert yapmışız, girmiyor.
Nisa, Mehmet, bak biraz toplanın şöyle.
Ahmet gel.
Ben geçerken alacaktım ufaklığı.
Kartopu oynuyoruz.
Özlemiş misin?
Hı hı.
Çok mu özlemiştin?
Hı hı.
Nasıl, mutlu oldun mu?
Evet.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Kartopu oynuyoruz.
Kardan adam yapacak mı?
Bu aynen. Ama çok fazla değil.
Deneriz de. Deneriz.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.